Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün günlerden Cuma günü 7 Ekim 2022. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Ahde Vefa Turan Birliği Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Cevzican vilayetinin Murdiyan ilçesinde Hindikuş köyünde bulunmaktayız. Bugün buraya Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Ahde Vefa Turan Birliği Derneği olarak Hakan Ocak anasına, Yusuf Ocak, Meryem Ocak adına gönderilen 306. su kuyusunun başlangıcı için gelmiş bulunmaktayız. Ve bu su kuyusu bu köyde önemli bir ihtiyacın giderilmesini sağlayacaktır inşallah. Ve bu su kuyusundan buranın köylüleri ve cami cemaati istifade edecektir. Rabbim bu cami cemaatin ve köylülerin sıkıntılarını giderdiğiniz için sizlerin de ve ailelerinizin de sıkıntılarınızı gidersin. Ve Rabbim siz değerli bağışlarımızdan razı olsun. Sondaj çalışmasını başlatıyoruz. Herkese hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.